ve Lütfiye Hanım'ı yetiştiren çok sevgili dostumuz, hocası Javad Soleimanpour'un sergimiz için çalıştığı özel bir tablodan müteşekkildir. Kocaman yürekli dostumuz Lütfiye Hanım, daha evvel hocası Javad Soleimanpour ile yine burslu çocuklarımız için bütün eserlerini bağışlayarak iki sergi daha gerçekleştirmişti. 22-28 Eylül 2012 tarihlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Sekreterliği'nin desteğiyle Saray Koleksiyonları Müzesi'nde Bir Usta Bir Çırak başlıklı sergiyle Türk Kadınları Kültür Derneği İstanbul Şubesi Eğitim Burslarını, 17-25 Ocak 2018 tarihlerinde de Türk ve İslam Eserleri Müzesi'nde Ustam ve Ben başlıklı sergiyle yine Türk Kadınları Kültür Derneği İstanbul Şubesi eğitim burslarını destekledi. Pandemi sebebiyle 3. sergisi bu tarihe kadar sarkarak bizim için bir ilke vesile oldu ve çevrim içi bir sergiye dönüştü. Sanatçılarımızın eserlerini kerimvakfı.org adresinde sergi bannerına tıklayarak ulaşabilirsiniz. Açılış yayınımız da şu anda yine bu sayfadan canlı olarak gerçekleştiriliyor. Sergimizin ismini Akseden koyduk. Neden Akseden? İslam düşünürleri sanatı semavi hakikatlerin yeryüzündeki bir yansımasıdır diye tarif etmiştir. İslam dünyasının doğuda ve batıda etkili entelektüellerinden biri olan Seyit Hüseyin Nasr ise İslam sanatı vahyin ruhunun dünyevi billurlaşması olduğu kadar aynı zamanda semavi hakikatlerin yeryüzündeki bir yansımasıdır. Bu öyle bir yansımadır ki Müslüman bunun yardımı ile dünyevi çevresinden öteye bizzat ilahi hazrete, yani bu sanatın başı ve sonu olan Hakk'a yolculuğa çıkar der.
20. yüzyılın büyük mutasavvıflarından Kenan Rıfai Hazretlerine sözü teslim edersek, bu alemde olan suretler, şekiller, varlıklar, dirlikler hep birer vehim ve hayalden ibarettir. Yahut aynalarda görünen akisler ve gölgelerden başka bir şey değildir. Bu varlıklarda görünen Hakk'ın evsaf ve sıfatıdır. Nasıl ki suya gökteki yıldızlar vesaire aksediyorsa, bu vücut suyuna akseden de Hakk'ın vasıfları yıldızlarıdır. Yalnız kamil insanın mazharında, yani varlığında zuhur eden Hakk'ın tecellisidir. Bir dere kenarında bulunan elma ağacının aksi suda görünürse de bu suyun içinden elma toplayıp yiyemezsin. Ama kamil insanın vücudu suyunda elma ağacının kendisi biter ve Hakk'ın vasıfları ve Hakk'ın ayetleri onun içinden zuhur eder. Cüneyt Hazretlerinin buyurduğu gibi şarapla kadeh o kadar kaynaşmıştır ki hangisi şarap, hangisi kadehtir bir türlü seçilemez.
Çok güzel.
Bir de Hazreti Mevlana'ya kulak verelim. Fani varlıklarda görülen güzellik, ilahi güzelliğin eğreti olarak onlara aksetmesinden ibarettir. Akseden o nur günün birinde aslına geri dönecektir. Bu yüzden ey salik, eğreti güzelliklere bakma da sen onun aslını, yani o güzelliği vereni ara. İşte kıymetli sanatçılarımız semavi hakikatlerin yeryüzündeki bir yansıması olan bu akisleri levha levha resmederek bizleri de bu tefekküre davet ediyorlar. Sergiden elde edilecek tüm gelirde aksedeni en güzel şekilde öğrenmeye imkan tanıyan ve Kerim Vakfı ile Üsküdar Üniversitesi'nin ortak girişimi olan Tasavvuf Araştırmaları Enstitüsü talebelerine verilmekte olan Kerim Vakfı Eğitim Burslarına bağışlanmaktadır. Kerim Vakfı olarak hem kıymetli sanatçılarımız Lütfiye Batum ve Cevat Süleymanpur'a hem de destekleriyle bu hizmete ortak olan bütün sanatseverlere teşekkürü bir borç biliriz. Şimdi sözü Tasavvuf Akademiyası'nda tesis edilen enstitü ve kürsüleri önce hayal eden, ardından gerçekleştiren kıymetli büyüğümüz Cemalnur hocamıza veriyorum. Buyurun efendim.
Efendim merhabalar. Gene bir büyük güzellik, bir sanat, birleştirici bir öge, İslam'ın çok değer verdiği sanatlardan birisi olan bu sergiyi bize lütfeden, öncelikle Lütfiye Hanımefendi'ye, tıpkı adı gibi lütuf olan Lütfiye Hanımefendi'ye ve Cevat hocamıza çok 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 teşekkürler ediyoruz.
Kardeşimin de çok güzel anlattığı gibi bizi sanattan sanatçıya, yani Hakk'a götüren bu eserler, bu güzellikler, baktıkça zevkten zevke götürenler, Allah'ın güzelliğini aksettirenler bizi mest ediyor. Ve bu mest edilen resimlerden hem yararlanıp güzelliğini seyretmek, hem Hakk'a gitmek, hem de Hakk'a gidenleri eğitmek amacıyla kullanıldığı düşünülürse ne kadar şaheserler ortaya çıkıyor. Düşünün ki insanları mutlu eden tek şey Allah'ın hakikatiyle ilgili bilgi sahibi olmaktır. Enstitümüz çok şükür başta Elif Hoca'nın katkılarıyla bu görevi çok güzel yapmakta. Ve bütün hocalar Allah'ın büyüklüğünü, güzelliğini, akislerini anlatmak için orada bulunmakta. Orada eğitim görmek, insanı mutlu eden yegane şey. İnsanı kendi hakikatine götüren, kendinden haberdar eden, aslında gördüğü güzelliğin resimle ama resimdeki güzelliği görmenin de lütfuyla alakalı olduğunu bilmek. Bir öğretmenin eşliğinde Allah'ı öğrenmek ve öğrendikçe zevkten zevke girmek ve daha çok sanat eseri vermek. Bunlar hepsi enstitünün vazifesi. Bu büyük vazifede maddi olarak bize destek olan bu resimlerin satışları ne güzel rol oynayacak. Evde resmin hakikatinde Allah'ı seyrettikçe aynı zamanda büyük bir zevkle o resim için verilen paranın bir öğrenciyi yetiştirdiğini düşünmek ne kadar mutluluk verici. Sinan Canan'ın dediği gibi beyinler yaşlandıkça küçülür. Ancak bu küçülmeyi önleyen iki şey vardır diyor. Biri hizmet, birisi de hareket ve stresten uzak durmak. İşte stresten uzak tutan sanatın bu büyük sanatçıları bize böyle bir lütufta bulundular. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Çok harikulade bir yazıyla bizi uyandıran kardeşime teşekkür ediyorum. Bu vakfı kuvvetlendiren, güçlendiren ve bizim için arkamızda büyük destek olan vakfımızın başındaki Saitçiğime çok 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 teşekkür ediyorum. Ama özellikle Lütfiye Hanım'a ve Cevdet Bey'e çok teşekkür ediyorum. Cevat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hayırla görüşelim güzel dostlar.
Teşekkür ederiz. Metinin bütün güzelliği Belginciğime ait.
Evet.
Konsept de onun.
Nazlı yazmış galiba bir de.
Nazlı mı yazdı?
Nazlıca, evet.
Maşallah.
Evet.
Onları ben sadece okuyarak iletmeye çalıştım. Şimdi sözü Kerim Vakfı adına eğitim burslarımızdan bahsetmek üzere Vakıf Yönetim Kurulu Başkanımız Sait Kayahan Beyefendi'ye veriyorum. Buyurun efendim.
Herkese bir kere daha bolca selam ediyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Bu hak edip hak etmediğim belirsiz olan o güzel dileklerinize sağ olun, var olun.
Estağfurullah.
Evet değerli misafirler, bu Akseden isimli resim sergisini sanal ortamda daha önce de ifade edildiği gibi ilk defa yapıyoruz. Bu açılışa katılan tüm misafirlere gerek YouTube kanalından gerekse bu <clears throat> Zoom videosundan çok çok teşekkür ediyorum bir kere daha. Değerli sanatçı Lütfiye Batum ve ustası Cevat Süleymanpur, Kerim Eğitim Kültür ve Sağlık Vakfı yararına düzenlenen bu sergide eserlerinin satışından elde edilecek tüm geliri vakfımızın eğitime destek amaçlı faaliyetlerinde kullanılmak üzere bağışlıyorlar. Ben de kendilerine bir kere daha bu bol gönüllülükleri için çok çok teşekkür ediyorum. Tam 7 sene önce bazılarımıza o zamanlar hayal gibi gelen ancak sevgili Cemalnur Sargut hocamızın desteği ve enerjisi sayesinde Üsküdar Üniversitesi ile birlikte başlattığımız Tasavvuf Araştırmaları Enstitüsü her yıl büyüyen, adını tüm dünyada duyurmaya başlayan güçlü eğitim kadrosu ve programı ile yoluna devam ediyor. Ve bundan sonra da aynı şekilde yoluna devam edeceğine inanıyorum. Hepimizin bildiği üzere eğitim ciddi kaynak gerektiren çok meşakkatli bir emek. Sizlerden gelen küçük, büyük, çok değerli katkılar bu meşakkatli emeğe çok büyük destek veriyor. Sağ olun. Lütfen bu sergilenen eserleri de alalım. Evlerimizin, ofislerimizin duvarlarında tüm sevdiklerimizle paylaşalım. Böylece bu desteği bu senede sevgili Lütfiye Hanım'ın ve sevgili Cevat Bey'in katkılarıyla devam edelim.
Ben bir kere daha emekleri için kendilerine ve bol gönülleri için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlık, huzur içerisinde günler geçirmenizi diliyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi de Lütfiye Hanım'ı yetiştiren ustası, hocası Javad Soleimanpour'a söz vereceğiz. Ama öncesinde sergimiz için bir eser hazırlayarak bağışlayan bu sanatkarı daha yakından tanıyalım.
Çok güzel bir resim yapmış, gördünüz mü?
Arkadaşlarımızın hazırladığı kısa filmi izleyelim. Filmin sonunda da vakıf bursları için bağışladığı eserini hep beraber ilk kez göreceğiz inşallah.
Buyursun, güzel bir şey.
Buyurun efendim.
Cevat Süleymanpur, 1965 yılında Tebriz'de dünyaya gelir. İlk sergisini 1978'de açan sanatçı, aynı dönemde Sadabat Sarayı Müzesi'nde dünyaca ünlü resimlerin reprodüksiyonlarını yapar. 1993 yılında katıldığı bir yarışmada birincilik alarak ilk uluslararası derecesini elde eder. 2009 yılında Pastel Journal dergisi tarafından düzenlenen uluslararası yarışmada ise peyzaj kategorisinde 11.000 sanatçı arasında birinci olur. Herhangi bir akademik eğitim almayan Süleymanpur, resim yapmayı büyük üstadların resimlerini incelerken ve çalışırken bizzat onların eserlerinden öğrendiğini, bu sebeple pek çok hocası olduğunu söyler. Onun bu olağanüstü hikayesi uzmanlar tarafından yüksek gözlem yeteneği ve resim kabiliyeti olarak değerlendirilir. 1998'den beri Seven Sanat Galerisi'nde kişisel sergiler düzenleyen Süleymanpur'un çalıştığı pek çok pastel ve yağlı boya eser, ülkenin ileri gelen koleksiyonerleri tarafından toplanmaktadır. Sanat hayatı boyunca değişik ülkelerde 50'yi aşkın sergiye imza atar. 2013'te sanatçı, Cumhurbaşkanlığının talebiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm cumhurbaşkanlarının portrelerini çalışır ve bu eserler şu anda Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde sergilenmektedir. 2021 yılında Pastel Journal dergisi tarafından düzenlenen yarışmada tüm kategoriler arasından birincilikle ayrılır ve eseri Maggie Price Onur Ödülü'ne layık görülür. Son olarak bu sene IAPS, International Association of Pastel Societies tarafından Award of Merit ödülüyle taltif edilir. Halen Türkiye Pastel Derneği Başkanlığı'nı yürüten Süleymanpur, Moda'da kendi atölyesinde çalışmakta ve pastel ve yağlı boya dersleri vererek talebeler yetiştirmektedir.
Cemalnur hocamızın resmi, bu sürpriz bizi çok mutlu etti. Cevat hocamıza gönülden teşekkür ediyoruz. Bu eseri 24 saat içinde 2 doktora bursunu karşılayacak ilk kişiye hediye olarak takdim edeceğiz inşallah. Cevat Hoca'nın eseriyle ilgili bilgi almak için Türk Kadınları Kültür Derneği'nden Sibel İnci'yi arayabilirsiniz. Lütfiye Hanım'ın eserleriyle ilgili bilgi almak isteyenler de irtibat bilgileri sergi sayfamızda yer alan Hülya Eren Karacaoğlu hanımefendi ile irtibata geçebilirler. www.kerimvakfı.org adresini tekrar hatırlatmak isteriz. Şimdi söz Cevat hocamızda. Hocam buyurun, biraz kendinizden bahsedin. Dinliyoruz efendim.
Evet, tekrar merhabalar herkese. Hocamızı da burada görmek ne güzel bir şeref. Ben keyifle, çok mutlu olarak bu resmi çalıştım.
Ay,
İlk başladığımda nasıl başladığım ve nasıl bittiğini kendim de farkında değildim. Sadece o arada sürekli kendiyle konuşuyordum. Ve o keyfi sonuna kadar sürdü. Arkadaşlarımızla birlikte herkes orada bile şaşırarak, keyif olarak sizinle birkaç saat geçirdik. Konuşmadan ama yürekten konuşuyorduk sizinle.
ay. Çok mütehassıs oldum efendim. Hakikaten beni ağlattınız. Allah razı olsun. Haddim değil. Allah razı olsun.
Hocam sergimizin başlığı Akseden. Siz bir sanatkar olarak çalışırken bu manayı tefekkür eder misiniz?
Kesinlikle, kesinlikle böyle bir şey. Yani tüm söyledikleriniz biraz önce zaten sizin bahsettiğiniz şeyler hepsine katılıyorum. Her şeyi siz söylediniz, bana bir söz bırakmadınız.
Ay canım.
Estağfurullah. Estağfurullah. Sizin eserleriniz konuşuyor zaten.
Ay, çok şükür.
Sağ olun.
Talebe yetiştirmek için, talebe yetiştirmek sizin için ne anlam ifade ediyor? Lütfiye Hanım'dan bahseder misiniz biraz talebeniz olarak?
Evet, talebe yetiştirmek aslında bizim dünyaya, ya benim zekat olarak verdiğim bir şey, vazife olarak bunu görüyorum.
Bravo.
Bir de böyle güzel, başarılı, iyi niyetli öğrenci olduğu zaman benim mutluluğum birkaç kat artıyor. Lütfiye Hanım da en başta gelen öğrencilerden. Her zaman hem abla gibi görüp hem yetenekli bir öğrenci gibi öylediler. Yani çalışmalarının hepsi o şekilde. Onun için ben de çok mutluyum. Birkaç kere Lütfiye Hanım'la sergilerde beraber çalışmalar oldu. Onun için çok teşekkür ediyorum Lütfiye Hanım'a ve iyi huylu olmasını.
Bu beraber olduğunuz sergilerde de hep bağışlarda bulundunuz ve yine talebe yetişmesine katkıda bulunuyorsunuz. Böyle bir organizasyon içinde yer almak size neler hissettiriyor?
Aslında çok çok mutluyum ama sadece bu benim için çok küçük bir paylaşım. Ben daha büyük paylaşımları isterim. Canı dilden buna hazırım. Siz ne zaman istersiniz?
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ay canım benim.
Rica ederim. Sağ olun.
Şimdi de sözü kıymetli sanatçımız Lütfiye Hanım'a verelim. O da önce biraz kendinizden bahsederseniz Lütfiye Hanım. Ondan sonra ben de bir iki size de sorum olacak. Buyurun efendim.
Kendimden ben ev hanımıyım. 50-55 yaşından sonra gönlümde olan bir sanata başladım. Torunlarımı büyüttükten sonra temel sanat eğitimi aldım Fener yolunda. Sonra Cevat hocamı tanıdım. Bir sergisini gezdim. Pastele vuruldum. Çok şükür 17 senedir Cevat hocamla çalışıyorum. Bırakmaya da hiç niyetim yok. <laughs> Bu yolda çaba içerisindeyim.
Maşallah, çok güzel eserler, gönlünüze sağlık.
Harika, harika.
Sergimizin başlığı olan Akseden'le ilgili bu tefekkür sorusunu size de sormak istiyorum. O konuda neler hissediyorsunuz çalışırken?
Teşekkür.
Vallahi akseden benim için çok anlamlı bir kelime. Suya aksediyor, renkten renge aksediyor. Yani yaratılan her şeyde yaradanı görüyorum.
Ay çok güzel.
İçinde kayboluyorum. O resimleri yaparken başka bir duyguya giriyorum. Çok şükür yaptırana. Bir anını tuvale yansıtma çabası içerisindeyim. Yaptırana şükürler olsun. Bu çaba içerisindeyim çok şükür.
Çok çok şükür, çok güzel eserler. Siz de bunların gelirini eğitime, tasavvuf eğitimine bırakıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu konuda, bu organizasyonda bir parçası olmaktan neler hissediyorsunuz?
Ben çocukları, gençleri çok önemsiyorum. Geleceğimiz olan yavrularımıza ufacık da olsa bir zerre katkıda bulunma çabası içerisindeyim. O yolda çalışıyorum. İnşallah devam ederim.
Hem güzellikler yaratıyorsunuz hem de güzel gönüllere vesile oluyorsunuz.
<laughs> İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Buyurun.
Cevat Hocama çok teşekkür ediyorum. Ben iyi ki onu tanımışım. İyi ki talebesi olmuşum. Onu çok seviyorum. Bu arada bir de kızım Belgin ve ekip arkadaşlarına, Cemalnur Hocama çok teşekkür ediyorum. Hepsinin, herkesin çok emeği var. İyi ki varlar. İyi ki varlar.
Ay canım.
Çok teşekkür ederim.
Canım.
<laughs>
Biz de size teşekkür ediyoruz. Sıra geldi sergimizi gezmeye. Sizin için seçme resimlerle çok kısa bir tur hazırladık. Hepsini görmek isteyenler Kerim Vakfı'nın web sitesindeki sergi sayfasından görebilirler. Bu eserlerden burslarımıza katkı için almak isteyen dostlarımız sayfamızda irtibat bilgisi yer alan Hülya Hanım ve Sibel İnci ile irtibata geçebilirler. Gecikmemenizi tavsiye ederiz. Çünkü Lütfiye Hanım'ın ilk iki sergisinde resimler 2 saat içinde bitmişti. www.kerimvakfı.org adresini tekrar hatırlatmak isteriz. Ana sayfadaki sergi bannerına tıklayarak sergi sayfasına ulaşabilirsiniz. Buyurun sergimizi gezelim.
Yönetim kurulumuzdan bir şeyler söylemek isteyen Emine ablacığım lütfeder misiniz? Sizin de bir fikrinizi alalım sergimizle ilgili.
Efendim, estağfurullah. Harika bir sergi. Kendilerini tebrik ediyorum. Böyle muhteşem bir hoca, muhteşem bir talebe birbirini bulmuş, denk gelmiş, ne güzel.
<laughs> Evet, maşallah.
İnşallah bu güzel talebelerin devamı gelir. Bu güzel sanatı bize aksettirirler. Dolayısıyla Yaradan'ı aksini burada kendileri vasıtasıyla görmüş oluruz. Ne mutlu onlara, aksettiriyorlar.
Çok güzel, çok şükür. Evet. Peki, sanatçılara ve sergi aracılığıyla eğitim burslarına destek verenlere tekrar teşekkür ediyoruz. Onlara ilham veren mutlak güzelliğe şükürler olsun. Hepinize hayırlı günler diliyoruz efendim.
Teşekkürler.